İnsan bedeni kusursuz bir düzen içinde işleyen en büyük sanat eserlerinden biri. Bilim dünyası vücudumuzla ilgili yeni şeyler keşfetmeye günümüzde bile devam ediyor. Bu videoda kadın ve erkek bedenleri arasında az kişinin bildiği ilginç farkları derledik. Başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videolar yüklendiği anda haberdar olmak için bildirim kutucuğunu işaretlemeyi unutmayın. İyi seyirler. 1. Kadınların bağışıklık sistemi erkeklerden daha güçlüdür. Kanada'daki McGill Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, kadınların bağışıklık sisteminin enfeksiyonlarla savaşta erkeklere göre daha iyi olduğunu ortaya koydu. Bunun sebebi ise kadınlık hormonu olarak bilinen östrojen. Bu hormon enfeksiyon aşamasında direnci arttırıyor. 2. Kadınların acı eşiği daha yüksektir. Bunu kanıtlamak için araştırmacılar ilginç bir deneye imza attı. Kadınlar ve erkeklerden ellerine buzlu su bulunan kapta dayanabildikleri kadar uzun süre tutmaları istendi. Sonuçta kadınların ortalama 16.1 saniye daha uzun süre dayanabildiği görüldü. Doğum yapma düşüncesinin kadının acı eşiğini yükselttiği sanılıyor. 3. Kadınlar erkeklerden daha iyi koku alır. Bir kadının eşinin sadece gömleğini koklayarak gün içinde neler yaptığını anlayabileceği bilimsel olarak da saptandı. Monell Kimyasal Duyu Merkezi, kadınların çok düşük seviyedeki kokuları bile tanıyabileceğini açıkladı. Ancak bu sadece doğurganlık boyunca geçerli. Yani ergenlik öncesi ve menopoz sonrası dönemde bu özel yetenek bulunmuyor. 4. Kadınlar daha fazla renk görebilir. Kırmızı rengi algılamamızı sağlayan gen sadece X kromozomunda bulunuyor. Bu nedenle erkeklerin renk körlüğü yaşaması, yani kırmızıyla yeşili ayırt edememe ihtimali daha yüksek. Ayrıca araştırmacılar kadınların kırmızı-turuncu renk aralığında daha geniş bir renk tonu spektrumunu görebildiğini keşfetti. 5. Kadınların hafızası daha güçlüdür. Aslında bilimsel araştırma yapmadan da birçok erkek bu sonuca varabilir. Özellikle kendisini kıran ya da kızdıran sözleri bir kadın asla unutmaz ve tabii unutturmaz. Ancak işe bilimsel yanından bakınca İngiliz Aston Üniversitesi'nin bu konudaki araştırması karşımıza çıkıyor. Yapılan teste katılan kadınların kendilerine verilen görevleri hatırlamakta daha iyi olduğu görüldü. Beyinde hafızayla ilgili bölüm olan hipokampüsün erkeklerde 20 ile 40 yaşları arasında küçüldüğü, kadınlarda ise bunun yaşanmadığı belirlendi. 6. Kadınlar erkeklerden farklı dinler. Erkekler ve kadınlar arasında nörolojik farklar da var. Yapılan araştırmalarda MR cihazı içinde görüntülenirken kadınlara ve erkeklere bir konuşma dinletildi. Erkeklerin sadece beyinlerinin sol kısmıyla dinlediği görülen uygulamada kadınların beyinlerinin tamamını kullandığı ortaya çıktı.
7. Kadınlar alkolle erkekler kadar baş edemezler. Cinsiyetçi bir iddia gibi görünse de bu da diğerleri gibi bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum. Zira kadın vücudunda etanolün yani etil alkolün parçalanması için gerekli enzimler çok fazla üretilmiyor. 8. Kadınlar erkeklerden daha çok ağlar. Aslında ülkemizde bu gerçek bir adım daha ileri götürülerek erkekler ağlamaz deme noktasına bile getirildi. Elbette erkekler de ağlar ama kadınlar bilimsel olarak daha fazla ağlar. Peki neden? Kadınların gözyaşı bezleri erkeklerden farklıdır. Elbette tek sebep de bu değil. Kadınlarda gözyaşı üretmeyi sağlayan prolaktin hormonu çok daha yüksek düzeydedir. 9. Göğüsler birbirinden farklıdır. Genel olarak iki göğsün birbirinden farklı olması çok doğal bir durumdur. Hatta neredeyse tüm kadınlarda bu fark vardır. Göğüslerden biri daha büyük ya da daha yukarıda olabilir. Kadınların kalp atışı. Kadınların ortalama yaşam süresi erkeklerden daha fazla. Bunun olası sebeplerinden biri kadınların kalp atış hızıdır. Adet döngüsünün ikinci aşamasında ve gebelik boyunca bir kadının kalp atış hızı %20 yükselir. Orta derecede spor yapmakla eşdeğer sayılan bu artış kalp krizi riskini de azaltır. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.